Ayşenin Marifetli Elleriii kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir elmalı, tarçınlı, cevizli kek yapacağız. Hemen başlayalım tarifimize. 2 tane yumurtamız var. Anlatırken bir taraftan da çırpmaya başlayalım. Şöyle 1,5 çay bardağı sıvı yağımız var. 1,5 bardak sütümüz var. Şöyle 2 yumurtayla birlikte hepsini şöyle güzelce çırpalım. Tamamdır. 2 bardak unumuz var arkadaşlar. Yetmezse ilave ederiz. Şöyle kontrollü koyalım biz. 1,5 çay bardağı da şekerim var. Şöyle 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1 çay kaşığı da tarçınım var. Şöyle karıştıralım. Çok güzel bir kek oluyor arkadaşlar. Üzerine bir de pudra şekeri döküyoruz. Mis gibi bir kokulu, lezzetli elmalı kekimiz oluyor. Şöyle güzelce her yerini karıştıralım. Unumuz kalmasın. Bir tane elma rendem var arkadaşlar ama büyüktü. Şöyle her yeriyle kabukları birlikte renk katsın diye rendeledim. Şöyle karıştıralım çünkü sıvı yapacak elma. Ona göre unumuzu ekleriz diye düşünüyorum. Şöyle güzelce 1,5 bardak da cevizimiz var. Ben biraz iri kıydım. Dişe gelsin. Şöyle güzelce çırpalım. Şöyle kenara alalım. Kaşıkla devam edeceğim. Daha iyi kıvamı anlaşılıyor. Şöyle biraz evet istiyor. Tam 2 bardak yeterli geldi.
Biz severek yiyoruz arkadaşlar. Size de göstermek istedim. Bugün kek yapalım dedik çayın yanına. Çekim yapayım. Arkadaşlarım da görsün istedim. Tarçının, elmanın kokusu çok güzel oluyor. Cevizli, mis gibi bir lezzet. Şöyle güzelce çırpalım. Başka kek tariflerim de var arkadaşlar kanalımızda. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basınız. Bütün kanalların, bütün sayfalarda güzel güzel tariflerim var. Püf noktalarıyla birlikte veriyorum. Sayfaların hepsini inceleyebilirsiniz. Şöyle hemen tepsimi ben yağladım. Güzelce unladım. Fazla ununu döktüm. Hemen şöyle aktaralım içine. Kanalımızda şeftali kekimiz var arkadaşlar. Tatlı olarak kurabiyelerimiz var. Bir sürü tatlı çeşitimiz var. Bu da onlardan biri. Bu da tatlı kek sonuçta. Hepsine bakabilirsiniz. Bugün böyle elmalı yapalım dedik bir de. Şöyle güzelce hemen fırına vereceğim ben. Elmalarını koyalım üzerine. 170 derecede ısıtıyorum ben. Şu an fırını açtım. Şu şekilde koymak istiyorum üzerlerine de. İçine de koyduk. Çok lezzetli oluyor. Şöyle şöyle güzelce dizelim. Yeterli. Hemen içinde de cevizimiz var. Şöyle dışına da koyalım. Ben cevizi çok severim. Her malzemeyi karıştırmak istiyorum cevizi. Şöyle hepsini içlerine koyalım. Şu orta kısmına da ceviz dizmek istiyorum. Şöyle hop şöyle koyalım.
Tamamdır. Harika oldu. En ortasını boş bırakacağım, koymayacağım. Şimdi arkadaşlar 170 derecede fırınım ısındı. Hemen fırına gidiyoruz. Piştiği zaman buradayız. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Ben hemen şöyle bir 5 dakika dinlenme molası verdim kekimize. Çünkü pudra şekeri dökmemiz gerekiyor üzerine. Pudra şekeri erimemesi için biraz dinlendirdim. Şöyle güzelce göstereyim size. Harika bir lezzet oldu. Elmalı, cevizli, tarçınlı kekimiz hazır yenmeye şu anda. Biz inşallah afiyetle yiyeceğiz. Beğendiyseniz arkadaşlar beğeni tuşuna basınız. Abone olunuz, abone olmayan arkadaşlarım. Sayfalarınıza gelsin. Bütün her gün bir çeşit tarif muhakkak paylaşıyorum. Siz de görürsünüz, siz de yaparsınız akşamınıza belki bugün elmalı kekimden. Bugünlük tarifimiz bitti. Marifetli Ellerim tarifimi sona getirdik. Şimdilik hoşça kalın diyorum.